Aha kedi. Nereye gidiyorsun sen? Açılış yap artık. Gel gel. Pis, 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 pis. Oğlum siz hayırdır lan? Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz altıncı bölümdeyiz. Bu bölümde camları ve arka tarafı komple indirmeyi düşünüyorum. Çünkü o eğimi nasıl kaybedeceğimi bulamadım bir türlü. O yüzden dolayı arka tarafı söktüğümde ne olup ne biteceğini görebileceğiz. Yani demirleri ne kadar uzatabileceğimizi, ne kadar uzatamayacağımızı, düzleyebileceğiz mi, düzleyemeyeceğiz mi? Bunların tamamını göreceğiz. İndireceğim, yani sökeceğim bütün camları söküp arka tarafı da aşağı indirmiş olacağız. Hadi bakalım başımıza neler gelecek. Arkadaşlar şu an sökeceğim yerdeki vida için derin bir lokmaya ihtiyacım oldu. Bunun için bir yirmi lira gibi bir ücret ödedim. Bende yoktu çünkü. Ama bunu aracın parasına dahil etmeyeceğim. Çünkü ben bunu sürekli kullanacağım. Kendi kullanacağım bir malzeme gibi düşünebilirsiniz. Tam olarak bu yüzden lazımdı. Cart diye söktü. Şunlara da oluyorsa hatta hiçbirine uğraşmadan hepsini bir cayık cüyük indirelim. Bu sefer kendi düştü diyecektim. Pulu düşmüş. Arkadaşa çıkar mısın? Mis. Arkadaşlar rüzgardan sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama şu an çok üzgünüm. Burayı istediğim gibi çıkartamadım. Lambaların yerini kendim açacağım herhalde.
Siz de. Thank you. Ya onlara ben yeni elektrik sistemi çekeceğim ya.
Nereye alalım?
Yatırıver abi onu oraya, olduğu yere.
Buraya mı yatıralım, şöyle bir yere dayayalım mı?
Hem üstünü çıkarttım hem alt kısmını çıkarttım. Şu an arabanın arkası şöyle aşağıdan da çekeceğim zaten. Ee, üst kısımda bir detayla karşılaştım. Önce bunları sünger zannettim. Sonra yakınlaştıkça yakınlaştıkça arılar buraya petek yapmışlar. Şöyle çıkartacağım. Arılar bal yapacakmış ama maalesef yapamamışlar. Ne oldu bilmiyorum ama iki tarafa da aynı şekilde arılar petek yapmış. Göstereyim. Biraz daha bekleseymişiz muhtemelen balımız olacakmış. Organik bal. Bunları tabii atıyoruz. Şöyle gönderdik. Tavlacılarımız tavla oynuyor. Selam verin gençler.
Abone ol.
Ne olsun?
Abone. Zili de açmayı unutmayın.
<laughs> Hadi bakalım. Sağ olasın, sağ olasın abim. Hayırlı akşamlar. Üst kısımdaki durumumuz bu. Üst tarafta da bir problemimiz yok. Gayet güzel bir şekilde sacını kaynatmışlar.
Çıkmışken akşam ezanını da oku.
He, Allah'a ekber diyeyim değil mi buradan? Şimdi aşağıda görüşmek üzere. Arkadaşlar buralara da Dyson'ı sıkmışlar. Tabii Dyson kuruduğu için ister istemez zor oluyor. Ee, bir aşağıdan böyle meyilli olarak aşağıdan bu şekilde kesip bir de yukarıdan bu taraftan kestiğimiz zaman Dyson'ın bir kısmını almış oluyoruz. Sonra da ince bir Dyson kalıyor. İnce Dyson'ı da alt tarafından kese kese geliyoruz. Yani böyle düşünün. Eğer cam sökecek olursanız Dyson'ı meyilli kesmeniz lazım şöyle.
Böyle kestiğiniz zaman Dyson çıkıyor. Ben çok uğraşmak istemiyorum da diyorsanız ısıtabilirsiniz. Ben ısıtmayı hiç denemedim ama internette birkaç kere görmüştüm. Ama böyle de gayet rahat bir şekilde sökülüyor. Şöyle tutup çekebildiğinizi de çekiyorsunuz. Mevzu bu yani. Bütün camların kenardaki Dyson'ları toparlayıp camı aşağı indiriyoruz.
Kamyonun yan kapağına hoş geldiniz.
Hadi bakalım beraber basalım basıyorsun.
Dur basmayacağız. Şuradan keseceğiz alacağız ya. Lan ben yetişemiyorum bak düşecek aşağıya.
Tamam, kendine doğru çek. Basalım aşağı doğru. Yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, yeni bir gündeyiz. Bugün bizi yağmurlu bir hava karşıladı. Arka tarafta son üç tane camım kaldı. O üç tane camı da e, eğer sökebilirsem bir an önce kaynak ve işte antipas bu muhabbetine geçmem lazım. Çünkü yağmur benim şu an en büyük düşmanım. Bütün her yeri paslanmasına sebep olur. Tekrar tekrar uğraşmak zorunda kalırım. Pas yok pas yok derken kendi kendimize paslandırmayalım arabayı.
Cam mı kaldı orada?
Evet ya. He, parça kaldı orada. Cam kırıldı, şey çıktı. Nerede tarafında?
Şöyle bir tane cam feragatımız var. Hava soğuk diye muhtemelen hiç esneme payı yok. Değdiğimiz gibi kırılıyor.
Demek ki soğuk havalarda cam serpmemek lazım.
Evet arkadaşlar, camların tamamını söktük. Zaten yağmur bastırdı. Artık çalışma şansımız yok. Bu bölümü burada sonlandıracağım. Bir sonraki bölümde de e, artık profil kaynatma işlerine falan başlarız muhtemelen. Ama şu an çalışamıyoruz. O yüzden bir sonraki bölüm görüşürüz.